Dın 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 dın.
Siyah.
Beyaz, siyah beyaz.
<laughs> Siyah.
Vay.
Paok. Sirtaki maçı. Bu akşam Sirtaki'ye aynen öyle gördük.
Üstümüzde oyunlar oynuyor.
Evet.
Bugün Yunan'ı yine denize dökeceğiz diye televizyon karşısına geçtik.
Ve
Ama sizi siyahlarla görüyorum. Bir marka
karalar
<laughs> Karar
olarak.
bağladık.
aldı.
<laughs> Karaları bağladınız.
Karalar bağladık.
Derici Brothers.
Evet.
Evet.
Enerjimiz düşük. Bunun iki sebebi var.
Değil ya o kadar.
Yok.
Hem yenildik hem de saat geç oldu.
<laughs>
<laughs>
Uyuyorum.
Bari bu saatte yenilmeseydik değil mi yani?
Evet ya, insan bu saatte de yenilmemeli.
Yenilirdik de 7-9 arası yenilebilirdik yani.
Şimdi bizim bu gece için çok güzel planlarımız vardı.
Harika planlar.
Açacaktık maçı, detaylı bir şekilde inceleyecektik.
Evet.
Yardıracaktık yani.
Aynen bilgisayarı açacaktık, istatistik şu bu. Fakat maç biraz canımızı sıktı.
Abimin Messi'si, Mensah üzerine kurulu bir takımı
<laughs> Aynen.
Verratti.
konuşacaktı Verratti.
Ama bu kadar toplandık madem, bir de ufacık da olsa bir video çekelim bari diye çekiyoruz.
Yunan dostlarımıza.
İstatistik, aynen. İstatistiğe girmeyeceğiz. Çok fazla insanların da istatistikle ilgileneceğini düşünmüyorum. Biraz şöyle hızlıca maçı konuşalım. Kısa bir program yapalım.
Öyle mi yapalım? Tabii.
Aynen. Aslında maçın çok konuşacak bir tarafı da yok. Ben yine bir girizgah yapayım. Bence transferler üzerinden bir program yapabiliriz. Çünkü Beşiktaş ilk 30 dakikada leblebi gibi yedi golleri. Ondan sonra çıkışın içinden. Bence bugünün kahramanı Ersin'dir. Bu maç 3 değil 5 olurdu.
%100.
<laughs> 6 olurdu.
6 oluyordu. 6 saydı
<laughs> 6
Ay 3
zaten.
aldı.
tane net pozisyon. Biri penaltı, 2 net pozisyon var.
Penaltıdan daha ne çıkacak zaten?
Aynen yani. Ama şimdi önce nasıl şunu söyleyeyim ben. <clears throat> Sergen Hoca'ya çok kızamıyorum. Neden kızamıyorum? Çünkü elinde gerçekten zayıf bir takım var. Ama karşısında da çok zayıf bir takım vardı. Onu da unutmamak lazım. Sergen Hoca'ya şundan dolayı hani kızamıyorum derken hani bir kredimiz var sonuçta. Lig yeni başlamış vesaire. Ama eleştirim de şu olur. Bence geçen seneki kadroyu birazcık daha elinden hani geldiğince tutması, mesela öyle şunu demeye çalışıyorum. Ben mesela 2 gün önce gelmiş Wellington'u oynatmazdım stoperde. Takımı bilmiyor, kaleyi bilmiyor falan. Yani sevmesek de Rocco ile başlardım.
4 gün önce gelmiş Mensah.
4 gün önce gelmiş Mensah'ı da ben hani belki 60'tan sonra 70'ten sonra düşünürdüm açıkçası.
Evet.
Sağ bekte Lens'i kullanmazdım. Madem kullandın o zaman stoperde yine Vida Rocco ikilisiyle şey yapardım. Kesinlikle Rıdvan'la başlardım. Hani bunu N'Sakala'yı gördükten sonra söylemiyorum. Gerçekten N'Sakala'yı gördükten sonra boş bile bırakabilirsin oraya. Yani üçlü savunmaya yerleşik.
Şeyden sonra daha iyi oynadık zaten. O çıktı, üçlüye döndük.
Abi yani bilmiyorum.
<laughs> Daha iyi oynadık.
Şimdi
Yalnız N'Sakala'yı al. Getir bahçeye. Çiz. Çok iyi seksek oynar.
Benim anlamadığım şey şu. Sergen'in futbol aklını her zaman övüyoruz. Sergen gibi bir adam N'Sakala'yla o kadar çalışmış.
Evet.
Oyuncusu olmuş yani izlemiş. Niye bu kadar ısrar etti? Tabii uzun vadede belki biz haksız çıkacağız ama benim bugün gördüğüm görüntü ve futbolu bilen abilerimizden ve Alanya'yı takip eden abilerimizden, siz o abilerimizden değilsiniz. Kardeşlerimizden, <laughs> abilerimizden duyduğum N'Sakala'nın aslında yanlış bir transfer olduğu Beşiktaş için.
Kardeşliği bir alt kademe alıyor.
O yüzden hani belki eleştirim bu olabilir. Oyun içerisinde yaptığı değişiklikler doğruydu ama bence çift forveti çok geç geçti. Çok geç kaldı. Beşiktaş bence çok zayıf bir takıma elendi. Biraz da şanssızdı. En sonunda şunu söyleyip topu size atayım. La o penaltı verilmez mi ya? Allahsız.
Değil mi?
Yani o penaltı değilse penaltı diye bir şey yok futbolda. Penaltı diye bir şey yok. Kalktı penaltı, kalktı. Penaltı kalktı, duymadınız mı? Bugün penaltı kalktı hocam.
Hoca vermeyerek olayı bitirdi.
<laughs> Bugün penaltıyı futbol literatüründen kaldırdı hoca. Onun dışında söyleyecek çok bir şey yok dediğim gibi. Mensah bana niyeyse çok zayıf geldi. Ha, Beşiktaş'ın kazanımlarını da söyleyeyim toparlarken. Bence Oğuzhan geri döndü. Onu hissettim bugün.
Oğuzhan is back.
Aynen. Dorukhan çok ciddi güzel ışık verdi bana.
Senin şeyi siyahi nasıl patates etti orada gördün mü orta sahada?
Ha, yıktı.
Bir koydu yamulttu herifi.
Aynen. Bir koydu, indirdi.
Adam şey gibi Rambo gibi Dorukhan bir koydu bırak.
Güçlü adam abi. Dorukhan güçlü adam. Ve tabii ki Ersin ya. Demek ki hoca hakikaten kaleci istemezken bir şey biliyormuş. Ersin bunun yarısını oynasa zaten bunun yarısı Karius.
En azından 3.
<laughs> Bunun üçte biri Karius zaten.
Yandan yemiyor ama.
Doğru.
Evet, önce çok sevgili Behlül'le başlayacağım. Maçı izlerken <laughs> yanımdaydın ve çok sessizdin. Dedim bu içine biriktirdi herhalde. Beşiktaş bugün niye yenildi Behlül?
Patlamayı bekliyor.
Bir de senden dinleyelim.
Ya Beşiktaş bugün niye yenildi? Paok çok akıllı oynadı. Paok çok akıllı oynadı. Nasıl akıllı oynadı? Üçlü bir savunma gibi görünüp beşli bir savunmayla oynadı. Zaten <laughs> Beşiktaş'ın sol tarafındaki tek ayaklı <laughs> N'Sakala zaten gelmiyor.
<laughs> Görünce herkes oradan gidiyor.
N'Koudou'yu da her topu ayağına aldığında bir yalan üçlü bir baskı vardı. Nasıl bir üçlü baskı vardı? O üçlünün sağ beki, onun sağ açığı ve aynı zamanda orta sahadan bir adam bastı. Bir de arka tarafta ayağını kullanamayan Vida. Nedense hep tek ayaklılardan bahsediyorum.
Dünya Kupası final oynamış Vida diye eklersen.
Ha, onlara da çok güzel 3-4, 3-5-2 demeyelim onu. 3-4-3'teymiş gibi üçlü bir baskı yaptı. Beşiktaş'ın Elneny de olmadığı için, Atiba da Elneny'nin görevini yapabilecek yaşta olmadığı için ve öyle bir meziyeti olmadığı için Beşiktaş oyunu kuramadı.
Atiba da biraz zayıftı bugün.
Necip zaten orta sahadayken yoktu. Sağ bekte dedi ki daha nasıl yok olabilirim? Sağ bekte de yok oldu.
<laughs>
İşte
Daha da yok olabilir miyim acaba dedi.
Anladın.
bir bak.
Nefis gitti.
Lens ilk yarı zaten kadroda herhalde dizilişler yazar ya. Sergen Hoca sağ yazmış, o şuralarda falan takıldı yani. Sağ önde falan takıldı.
Sağ beki unuttu Lens ya.
Yok yok unuttu.
Unuttu. Yani ben aynen.
Ulan Boyd'u görmüyor çünkü önü de boş. Orada Boyd diye bir adam da yok onun için.
Aynen. Aynen.
Yani benim için yok, onun için de yoktur herhalde.
Aynen.
Dedi ki bu kanat herhalde full benim dedi. Gitti ama geri gelmedi.
Yaptığımız, çok özür dilerim. Yaptığımız en iyi program bu. Yazıklar olsun.
Aynen ya.
<laughs> Yazıklar olsun Beşiktaş'a, bize neler konuşturuyor. Bence en iyi program bu yaptığımız.
Ama abi gerçekleri konuşmamız lazım.
Devam et lütfen. Kesme.
Biz bu kanalı övmek için değil,
<laughs>
Sövmek için
sövmek için kurduk.
Söylemeyeceğim.
Bu da
devam et abi.
Ne oldu dedi.
mottomuz olsun.
Lens önde oynasaydı ya da işte sağ beke Necip'i koysaydın bilmem ne falan falan bunlar konuşulur da karşında seni çok, çok iyi çalışmış bir takım var.
Evet.
Ama senin neyini çalıştılar?
<laughs> Bir de Lens var.
Geçen sene son oynanan maçını, yani sen geçen sene sonunda güçlü bir oyun ortaya koyuyordun. Adam baktı elinde kim kaldı? Az çok tahlil etsen ne olacağını bilirsin. At topu stoperlerin arkasında bitti. Wellington bir ışım yardırıyor adamın üstüne, yanına gelince bir şey oluyor. Hık. Hık. Müdahale yok. Oğuzhan dediğiniz gibi bak ben 2012'de mi geldi Oğuzhan? 2011'de mi geldi?
Evet.
2011 yılından beri söylüyorum. Türkiye'de Oğuzhan'ın zekasında bir futbolcu yok.
Hı hı.
Bak kullanabilse onun bak futbol zekası bak ayak ayrı.
Pozitif anlamda söylüyorsun. Hı hı.
Kafayla oynanan oyunda Oğuzhan gibisi yok.
Çok acayip ara top attı bugün. Lens'in o vermediği pozisyon diyorsun değil mi? Kendi şey.
Lens'in vermediği pozisyon demiyorum. Hangisini söylüyorum biliyor musun?
3-2 oldu. 58 3-2 idi maç. Larin atsa hangisini?
Bak hangi pozisyonu söylüyorum biliyor musun? Sol bekin yani sol tarafın biraz önünde bütün PAOK savunması dizilmişken tek pasta Atiba'yı ceza sahası içinde buluşturdu. Hangisine benzeteceğim? Abubakar'a Trabzon maçında attırdığı bir gol vardı.
Aynen, aynen, aynen.
Abubakar'ın çekip attı.
Aynen.
Ya bu oyun zekası geldi. Tek oynadı. Tek tek tek.
<laughs> Yanındakiler o kadar gerizekalı ki adamlar.
Mensah yapacak bir şey yok.
Ama hep öyleydi.
Ya ne olursa olsun Göktuğ'un her türlü günlerdir yaptığı baskıya rağmen bu Ljajic ve Dorukhan konusunda
Evet.
Abi ben size bak söylüyorum da.
60 maçlık bir sezon var. 60 maçlık bir sezonda sadece işte Lemina, Ndiaye artık kimler konuşuluyorsa değil. Elindeki Dorukhan'ı, elindeki Ljajic'i, özellikle Ljajic'i,
Ben sonsuz katılıyorum.
özellikle Ljajic diyorum.
Ljajic'le Dorukhan'ı kaptırırsa Beşiktaş, bırak Sergen'i, Knop gelse ilk 5'e giremez Beşiktaş, öyle söyleyeyim.
O Gökhan Töre'siymiş, işte N'Koudou'nun yanına adammış, N'Koudou kalabilir.
Tırı vırı.
Aynen öyle. Bir çözüm bulması lazım.
Hı hı.
Çok transfer yapması lazım. Çok adam göndermesi lazım. Çoğu herkes yönetime yıkıyor olayı.
Hı hı.
Ama Sergen Hoca'ya da bu maç yazar.
Yok, bu maç yazar Sergen Hoca'ya. Yani çıkar, yani 2 günlük Wellington, 3 günlük N'Sakala bu kadar kötü oynadığı için de yazar.
Bu maç yazar. Çıktı ilk 11. Yaptığı değişiklik evet.
İyi oynasalardı da övecekti.
Ya şimdi internete baktım.
Demek ki iyi hazırladı diyecek.
Yok Wellington yerine Fatih Aksoy kalsaydı da yok altyapının yarısını Alanya'ya vermişiz de.
Roko ya. Roko abi ne fayda aksi. Ben diyorum Roko ya.
Arkadaşlar Fatih Aksoy Beşiktaş'ın gelecek bence vaat etmiyor.
Okey. Ben zaten Roko diyorum ya.
Bitti. Ha senelik kurtarmaya.
Ya Roko bence PAOK forvetleriyle mücadele edecek kadar iyi bir stoper Roko.
Onlara ben kızıyorum. Roko ben
Ben PAOK için konuşuyorum.
alamadı. Bak Beşiktaş'ın alamadığı Akpom.
Hı hı.
Çok bir iyi adam demiş PAOK. Karşımızda ne yaptı diyeceksin. Kontratak topçusu çıktı. Beşiktaş alsaydı da bu maçı gene geçemezdi.
Yok ya, iyi ki almamış. Aynen.
Çünkü karşısındaki bir de ne yaptı PAOK? Onu söylemeyi unuttum. Çok güzel bir şey yaptı. Hakem de çok güzel müsaade etti buna. Beşiktaş yüzünü onun kalesine döndü an faul yaptı.
Bu kadar faul maç görmedim ben.
Mensah, ben istatistiğe baktım.
Bu kadar faul görmedim.
Mensah 7 tane faul yapılmış.
Bak üçünü bir arada bir kere de yaptılar.
Ben genel olarak söylüyorum. Bu kadar faul ve hakemin çaldığı fauller için konuşuyoruz.
Onlar da saçma.
Çalmadıklarını da koy. Ben bu kadar faul yapılan maç görmedim.
Çok da ama bak nedir bu? Onlar kendince bir taktik belirlemiş. 3 önde basıyor, 3 orta saha gibi işte 5 savunma ama ne yapıyor? Seni döndürmüyor. Ya senin verdiğin kontra hata sana vermedi adam. İndirdi.
Hı hı.
Her yerde indirdi. Orta sahanın her yerinde faul yaptılar. Orta sahadaki üçlünün hepsi faul yaptı. Öndeki üçlü de yaptı.
Evet.
Ya çok, çok akıllı, çok iyi çalışmışlar. Çok iyi bitirdiler.
Şimdi biraz
Bir şey sonra eğlenecekler. Bu karşıdaki takım onu gösteriyor.
yok abi, bir dahaki bak kurallar çekilmeden söylüyorum sana.
<laughs> Yani aynen yani.
Bir dahaki turda elenecekler.
O onu gösteriyor ama
Kurallar çekilmeden söylüyorum. Şimdi Göktuğ, senle biraz şöyle futbolculara inelim.
İnelim.
Futbolcu bazında.
İnelim.
<laughs>
Siz biraz bana Mensah anlatın.
Evet. Yok.
Göktuğ bana N'Sakala'yı anlatsın.
Yani ben açıkçası Göktuğ senden şeyi dinlemek istiyorum.
Vallahi
Ha, bana şunu söyle. Senin bakış açından.
çok güzel.
Şu futbolcular, ciddi söylüyorum lan. Şu futbolcular iyiydi. Bence gelişmeli, kalacak. Şu futbolcuların Beşiktaş'ta işi yok diye şöyle bir sahayı bir dolaş.
Ersin kalacak.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Dolaş. Sonra bir de bana biraz transfer söyle.
<laughs>
Yani bu kimler gidecek gelecek.
Transfer söylüyor.
Ama önce şu mesela ben başlatayım.
Bir şey de ben istiyorum.
Ben Larin'i sevdim bugün. Zaten çok sevmediğim de futbolcu değildi Larin. Bence Beşiktaş'ta iyi yer bulamadı oynadığı zaman da. Bence Larin durmalı. En azından ikinci forvet olarak Larin kesinlikle durmalı. Umut'un hiç bence şansı yok. Onun dışında zaten diğer futbolcularla ilgili fikrimi söyledim. Mensah'ı göreceğiz. Bugün rezildi yani. Ben hiç beğenmedim Mensah'ı. <laughs> N'Sakala'yı eve gidince ağlayacağım ayrıca. Hani onun için ayrıca bir ağlayacağım.
Aynen.
<laughs> Özel ağlamayı hak ediyor çünkü.
Ve <laughs> aynen. Yani Wellington'ın Roko'dan çok farkı biraz daha hızlı olması. Yoksa oyun kurması ayağı bence Roko'dan çok farklı değil.
Bir hızı var ama yanına gelince bir şey oluyor öyle.
Sadece hızı var. Evet. Onun dışında
Böyle kalıyor.
Kaldım böyle.
aynen. Boyd, bak ciddi söylüyorum.
<laughs> Kim?
Ben bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Satmak için uğraşmasınlar. Elini tutana bedavaya versinler.
Bak
Gitmiyorlar, gitmiyorlar.
Elini tutana bedavaya versinler.
sen Göktuğ'a sahaya dolaş dedin ya.
Versinler diye bir şey yok işte.
Göktuğ sahaya dolaşırken bana da sözleşmeleri verin buraya.
Yok, parasını verip versinler.
Abi
Evet abi.
Futbolcuları.
işte ben size net net onları söyleyeyim.
Sen PAOK maçını bir okusana bize.
Ben PAOK maçını nereden okuyorum biliyor musunuz size?
Heh.
Çok çok geriden geleceğim.
Söyle yırtacağım sözleşmeleri.
Çok hızlı geleceğim. Bugüne geleceğim. Geriden geleceğim.
2012'den mi? Benim gibi.
2012'den değil. Şenol Güneş'ten geri geleceğim.
Aynen.
Hemen hızlıca geleceğim size. Şu anda geliyorum.
Aynen.
Araya Abdullah Avcı'yı da katacağım. Şeyi de katacağım.
Hocam tam 6 dakikan falan var.
Geçen seneye de katıyorum.
Rahat ol yani.
Bak çok hızlı geliyorum.
Çok geri gitmezsen yetişirsin.
Neden Lens oynamıyor, Quaresma oynuyor sorusu.
Evet.
Neden Vida geldi, Tosic onun yerine oynuyor sorusu. Neden Larin forma bulmuyor sorusunun cevabını Şenol Güneş'e çok sordular. Neden, neden, neden diye.
Hı hı.
Neden Abdullah Avcı işte transfere karıştı, Ali Naib ile şunları aldı, bunları aldı diye konuşuluyor.
Hı hı.
Neden Sergen Yalçın transfer yapıyor? Lens'in neden oynamadığını, neden Vida'nın ilk geldiğinde 6 ay beklediğini, Pepe gittikten sonra forma aldığını, işte nedenlerinin denenmediğini Şenol Güneş bize gösterdi.
Hı hı.
Yani nedeni bu. Lens'ten sağ bek olur mu?
Değil mi?
Lens'ten sağ bek olmaz.
Olmaz. Sağ açık da olmaz hocam.
Lens'ten sağ bek olmaz. Lens'ten bu kadar paraya oynatabileceğim bir futbolcu olmaz. Lens'i geçelim. Şimdi devam ediyorum hızlıca. Bu PAOK maçı. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'ne geçen sene son maçta kaldığında ne diyorduk biz burada, yerden yere vuruyorduk. Rezalet bir Beşiktaş kadrosu var diyorduk değil mi?
Hı hı.
Rezalet Beşiktaş kadrosundan Gökhan, Caner, Burak gitti. Oynayanları tekrar görelim.
O kadro bugün PAOK eler miydi sence? Rezalet dediğimiz kadro var ya son maçı.
Son maça çıkan değil de ondan önceki son maça çıkan elerdi.
Beşiktaş'ın geçen sezonki kadrosunu soruyorum.
Abi soruyorum sana. Burak, Larin.
Hı hı.
Soruyorum şimdi. Burak, Larin.
Soruna cevap vermek istemiyorum. <laughs>
Gökhan, Lens ve Necip aynı yerde bak iki kişi oynadı. Gökhan, Lens ve Necip.
Yok. Yani Lens'le Necip üst üste çıksa birbirinin üstüne çıksa yine of.
Necip ikisi birlikte diyorum. Evet. Caner, N'Sakala.
<laughs> Caner'e sempatim arttı.
Herhangi bir şey. Sen kendi ağzında söyledin öyle böyle Rocco Wellington.
Tabii tabii. Ben Rocco elimdeydi, niye oynatmadı diye deliriyorum yani.
Bir Elneny vardı orada.
Ha?
Bak bir Elneny vardı orada.
Hı hı.
Bir de Diaby var farklı.
Ama en büyük işi ondaydı.
Aynı kadro. Neden? İleride forvet var. Sağ bekin, sol bekin. Sen iki tane futbolcunu bıraktın. Şampiyonlar Ligi gitti, hayal. İçeride elle tutulur bir Ersin var.
Hı hı.
Sergen Yalçın neden bu transferleri istedi? Neden N'Sakala istedi?
Evet abi, Wellington'u N'Sakala'yı Sergen istedi sonuçta.
Yönetim neden böyle bir şey yaptı? Şimdi dediğin gibi uzun vadede bunu göreceğiz.
Diyorlar.
Ama şu anda Beşiktaş forması giyen adamları, mesela şunu söyleyeyim size. Şenol Güneş'in yönetimindeki bir Beşiktaş asla ve asla bu 11 ile sahaya çıkmazdı. Çünkü bu futbolcular bu takıma gelemezdi.
Gelemez.
Çünkü bu futbolcuları almazlardı. Çünkü Şenol Hoca'ya sormuyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Şenol Hoca sadece şu şu şunu istiyorum diyordu.
Hı hı.
Abdullah Avcı ile Sergen Yalçın Anadolu takımını çalıştırarak buraya geldiler.
Evet.
Anadolu takımı, burası Anadolu takımı değil. Burada N'Sakala Wellington olmaz. Burada hata var mı? Yöneticilerde var. Pepe'yi getirdi, onu getirdi ama yarın da işte Alexis Sanchez bilmem kimi getirdi, onu getirdi. Onlarda hata yok mu? Yöneticilerde hata yok mu? Var. Yöneticiler gidip Ali Naib ile beraber geçen sene Raboşo'yu, bu şarlatanı, ne o N'Koudou'yu almadılar mı? Aldılar. Boyut'u almadılar mı? Aldılar. Diaby'i almadılar mı?
Abi Röboşo şimdi ben sana bir söyleyeyim mi?
Aldılar.
Şu takımda çok ilk 11 oynar.
N'Sakala'dan anlatabiliyor muyum?
Ya Rıdvan'ı mı koyarsın N'Sakala'yı mı?
Aldılar.
Çünkü sen Rıdvan'ı sevmiyorsun biliyorum. Hani sevmiyorsun derken hani tercih etmiyorsun.
Tabii ki abi şu şartlarda seksek oynayan bir adamla top oynamaya çalışan bir çocuk arasında tercih yapılmaz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Ama kalite o kadar yerlerde ki Larin falan rica edeceğim bak. Larin
İkinci forvet bence hala olabilir diyorum.
mümkün değil olamaz.
Umut'tan falan daha iyi en azından.
Abi mümkün değil olamaz.
O kadar diyorsun.
Abi mümkün değil. Kıçını kaldırıp orta sahaya top almaya gelmeye üşenen bir adam bu. Bak Belçika Ligi olur ona. Belçika 2 olur. Norveç olur.
Finlandiya olur. Oralarda rahat top. Amerika muazzam olur zaten oradan geldi.
Bugün Ljajic olsaydı
Bugün Ljajic olsaydı topu biraz daha önde tutardı Beşiktaş.
belki bir tane aradan çakardı falan uzaktan.
Biraz daha. Bir tane frikiklerden biri %80 korner var.
Lens frikik kullandı. Ona ne diyorsun?
Lens'i frikik attırdılar işte Mensah'tan sonra. Mümkün değil. Şimdi şu Dorukhan'la şu Ljajic'i Dorukhan'a para vermedikleri için Dorukhan'a para vermiyorlar. Yönetimi istemiyor.
Çocuk işi gibi çalıştırıyor.
Yönetim hatalı buluyor musun bu konuda?
%100 de bu. Şu an PAOK maçının %80
Sen Beşiktaş'ın başkanı olsa Dorukhan'ı imzalar mısın abi? 1,5 milyon verip.
Dorukhan'ın ayarı bu şey mi bunlar, gözleri mi kör? Dorukhan ayarında bir futbolcu bir 1.3 alır, 1.4 alır. Mensah'tan fazla alır yerli futbolcu.
Bence Dorukhan'ın ayarında bir futbolcu Avrupa'da 2-3'ten aşağı almaz.
Aynen öyle alır. Bir vereceksin de buna.
Aşağı almaz yani.
Sen kaç bin euro için Caner'i Gökhan'ı kaybettin? Kaç bin eurocuk için? Ne oldu? Şampiyonlar Ligi'ni kaybettin.
Hı.
Ne oldu? Gereksiz şimdi tırmalıdır UEFA. Yani sezonun başında kazanım ya diye yarattığın Galatasaray'ı, Sivas'ı geçtiğin yerde Galatasaray'ın bir altına düştün şu anda.
Hı hı.
Hiçbir şeye yaramadı.
Hı hı.
Ve yaramayacak da böyle giderse.
Aynen.
Yani santrfor yok. Larin, Umut, Güven, çöp. Sağ açığın, sol açığın yok.
Abi güvene parantez açalım. Herif daha 20 yaşında ya.
Güven farklı bir futbolcu. Evet o tabii o Ersin Güven kalsın abi.
Burak Yılmaz 25 yaşında golcü oldu. 20 yaşında Burak Yılmaz'ı sen takıma koymazdın belki.
Evet abi.
Ben de koymazdım.
Aynen öyle.
25 yaşında adam aynen.
Biz dedik de ne oldu? Aynen öyle.
Güveni ayıralım.
Beşiktaş'ın bu kadroyla bir sonraki köy takımlarından herhangi birinde geçme olasılığı yok.
UEFA'dan da elenir diyorsun.
Tabii tabii. Bu şekilde elenir.
Peki yeni transfer var mı hocam? Sen alıyorsun haberleri.
Abi başkanın ağzından hemen söyleyeyim ben sana.
Aha.
Anlaştığımız futbolcular var. Görüştüğümüz futbolcular var. Sergen Yalçın da bir az evvel söyledi bunu.
Aynen.
Yönetim transferi geciktirdi dedi. Yönetim transferi geciktirdi. Eldekileri çıkaramıyor. Eldekileri çıkaramayınca alamıyor.
14 yabancısı var zaten.
Abi Fenerbahçe sapır supur adam alıyor eldeki yabancıları çıkarmayı beklemeden ki adamlar Şampiyonlar Ligi bile oynamayacak.
Nereye alacak?
Evet.
Beşiktaş mesela orada ben Fenerbahçe'yi çok başarılı buluyorum. Niye? Çünkü diyor ki ben alayım kurayım takımı da bir şekilde çıkarırım diyor Fenerbahçe. Çünkü Fenerbahçe kafasına şampiyonluğu koymuş. Yani Ali Koç bu sene ön eleme oynayıp Şampiyonlar Ligi'ne kalacak olsaydı şu an takımı kurmuş, hazırlık maçı bile oynamıştı büyük ihtimalle.
Kalmıştı zaten şu an. Bilmiyorum biz maçı izlemedik ama yani Beşiktaş'ta şimdi iki tane santrfor kesin anlaşıldı.
Hı hı.
İki tane stoper. Ama adamı veremiyorsun. Boyd'u kim alsın ya? Boyd'u sana çakmışlar.
Çakmışlar.
Anlatabiliyor muyum? Şu haliyle Vida'yı sana çakmışlar.
Niye lan Boyd Abdullah Avcı'nın vişnesi?
3,5 milyon. Olur mu? Çakmışlar sana abi.
Yeni Viskas.
N'Koudou'yu sana çakmışlar. Rocco'yu geçirmişler.
Bak N'Koudou benim gözümde şu takımda yine iyi yani.
Mirin var ya. Mirin'i geçirmişler sana. Sen nasıl salacaksın bu adamları?
Birin evet.
Sen git Gökhan'ı Caner'i. Tabii salarsın. Adamın alıcısı var. Gökhan'ı Caner'i şu an bırak Fenerbahçe'yi 35 yaşında, 33 yaşında futbolcunun alıcısı var.
35 yaşında alıcısı var.
Boyd'un bir tane alıcısı var mı? Zorla iteliyorsun. Umut'un alıcısı var mı?
Malatya istiyor lan.
Malatya istiyor. Evet istemiyor.
Vallahi istiyor Malatya. <laughs> Boyd istiyor da Boyd gitmiyor.
Bak. Umut'un alıcısı var mı? Larin'in alıcısı var mı? Kiralıyorsun, üstüne sen parasını ödüyorsun.
Larin bugün de gol attı. Larin gider ya istese.
Mümkün değil. Abi Belçika'ya gider. Onun kanalını bul.
Gider işte Larin.
Anderlecht istiyormuş onu.
Ama yöneticilik böyle bir şey abi.
Abi adam geçen sezon 10 gol 5 asist oynadı. Bir alıcısı olur onun yine bak.
Bak yöneticilik böyle bir şey. Yani sen getirdiğin futbolcuyu götürmesini de bileceksin.
Sen getirmedin.
Götürebileceğin futbolcu getireceksin abi.
Götürebileceğin futbolcu getireceksin. Veya o kanala gireceksin abi.
Yani şunu mu diyorsun? İyi futbolcu almak kadar elindeki futbolcudan kurtulmak da bir yönetim başarısıdır.
Başarısıdır. Sen şimdi Mirin'i, Rocco'yu, işte
Hı hı.
2,
Boyd'u, N'Koudou'yu, Larin'i, Umut'u, orta saha fena değil.
3, 4, 5, 6,
6 futbolcu var.
6.
6-7 futbolcu var hala gitmesi gereken.
Douglas.
Douglas'ı
Hayalet Casper.
Douglas kim ya? Michael Douglas mı?
Casper.
7 Michael Douglas ve senin bir de bunun üzerine minimum çarpı 1,5 futbolcu alman lazım.
Michael Douglas.
Yani toparlayalım.
60 maç için.
Ben şöyle söyleyeyim. Hani Beşiktaş'ın nereye futbolcu almasını konuşacaksak bir video daha çekmemiz lazım. Çünkü o kadar çok alan var ki bir kere sağ açık, sol açık, sağ bek, sol bek bir kere boş.
Tabii abi.
Bunların hepsini
Boş.
Aynen.
kapatan tek bir takım var şu anda.
Fenerbahçe.
Evet.
Ben ya böyle bir şey olur, böyle bir yönetim zihniyeti olabilir mi? En önemli futbolcularını en önemli rakibine kaybediyorsun.
Tereyağından kıl.
Evet.
En önemli futbolcuların sana Şampiyonlar Ligi'ni getiriyor. Biri bilmem kaç asist yapmış, biri gol atmış. Sen Şampiyonlar Ligi'ne kaldığın maçtan önce sen onları 200'er bin euro için, 300'er bin euro için gönderiyorsun.
22 gol.
Gönder ya, istemesin takımda. Sergen Hoca istemiyorum biz. Al abi o zaman. Gökhan gitti işte.
Yerine adam al.
Yerine adam al.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz.
Burada kesiyoruz. Çünkü bu konu çok uzayacak.
Evet.
Önümüzdeki hafta transfer yapacağız yine. Transfer programı.
Aynen.
Onda yine Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe, hatta Trabzon'da bu sefer konuşuruz. Orada bunlara biraz daha derinlemesine gireriz. Bu maç sonu bir
Güzel oldu.
Giydirmeydi.
değerlendirme edelim.
<laughs>
Ama şu maç son olarak gösterdi ki bize Beşiktaş'ın daha çok işi var.
Şu maç Beşiktaş'ta %75 yönetim, %25 Sergen Hoca yazar.
Hı hı.
Beşiktaş'a Avrupa Ligi'nde başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.